Tamam, patron sensin. Oyunu sen geri alacaksın.
Sonunda uzun zamandan beri bu anı bekliyordum. Ne yapmam gerek?
Bilmiyorum. Ben olsam kötü bir şey yapar ve sevdiği bir şey alıp geri vermezdim. Annesini mi çaldın?
Aa, dostum, okula geç kaldık.
Ne kadar geç?
7 yıl kadar.
Ya, 5 dakika daha.
Dostum ondan değil, sadece biraz dalgınız. Çünkü <laughs> çok komik bir şey oldu. Şu çukuru görüyor musun?
Darwin, bunu yaptığına inanamıyorum.
Ne yaptım?
Hatırlamıyorum. Fazla mı ileri gidiyorum?
Hayır hayır. 7 saat önce çok ileri gitmiştin. Artık hapse gireceksin.
Sürpriz nedir? Heyecanımı bastıramıyorum.